Gelebilir miyim?
Gel Feride gel. Şu odanın haline bak.
Siz bir de kaderin halini görün. Neriman Hanım. Neriman Hanım nasıl yaparsınız bunu? Neden? Sizin kanınızdan canınızdan bir akrabanızmış kız. Onca yıl nasıl sakladınız? Nasıl Neriman Hanım? Neriman Hanım siz benden daha iyi biliyorsunuz. Bu çocukların tek istediği bir aile. Nasıl esirgediniz? Nasıl esirgediniz bunu kaderden?
Şu anda kimseye bir şey açıklayabilecek durumda değilim Feride. Sorularını, yargılamalarını bir zahmet sonraya bırak. Hediyeye söyle gelsin şu dağınıklığı toplasın. Kolum bile kalkmıyor. Her şeyi yıktı geçti Nazan Hanım. Mahvetti.